Tersane işçileri yakınıyor vallahi. Parasızlıktan yakınıyor. Düzen değişirse değişecek.
Cinayetlerine karşı, sendikasız, kuralsız çalıştırılmaya karşı birleşelim, birlikte mücadele edelim, Yeşil Sol Parti'ye oy verelim. Ali Doğan ben, Yeşil Sol Parti'nin listelerinde Emek Partisi'nin gösterdiği bir adayım. Bugün tersane işçileriyle buluşmamız var. Hem on üçündeki mitingimiz var, Yeşil Sol Parti'nin İstanbul mitingi var. Hem de buradaki genç işçilere e, Yeşil Sol Parti'nin göndermiş olduğu e, bir mektup var ve bu, bu mektubu işçi arkadaşlarımıza ulaştırıyoruz. Çünkü yeni bir genç seçmen var ve bu seçmenlerin artık memlekette bir kadere de belirleyeceği bir potansiyele sahip. Özellikle tersane işçileri, çok genç arkadaşlar, genç yaşta tersanelere başlamış, çalışmış olan arkadaşlar ilk oylarını kullanacaklar. Biz de onların oylarını Yeşil Sol Parti'ye, hatta kendilerine vermelerini e, sağlamak için bugün buradayız. Ben bir tersane işçisiyim. Yeşil Sol Parti'de de milletvekili adayım. Bana Yeşil Sol Parti'ye verdikleri her oy kendilerine vermiş olacaklar ve kendilerinin sesi, işçilerin sesi, tersane işçilerin sesi mecliste olmuş olacak. Bundan dolayı kendilerine vermelerini istedik diyorum. Bugün işçilerle patronların seçimi bu. Patron partilerin seçimi. Onun için işçiler aynı patronların oy verdiği partiye oy vermemeleri lazım. Çünkü patronların çıkarıyla işçilerin yaşam koşulları aynı değil. O bakımıyla Yeşil Sol Parti'ye verecekleri her oy, emeğin adaylarına verecekleri her oy onların temsiliyeti, onların örgütlenmesinin önünü açacaktır.
Ben Cengiz Çiçek, Yeşil Sol Parti ikinci bölge adayıyım. Her şeyden önce emeğin hakkı için, emeğin özgürlüğü için buradayız. Çünkü bilmekteyiz ki bu ülkedeki bütün politikalar aslında e, emeğin sömürüsü üzerine kurulu. E, hem gerek savaş politikaları, gençlik politikaları, kadın politikaları, doğa politikaları, inançlara, halklara dair bütün politikalar aslında bu ülkenin topraklarının e, bütün ezilenlerinin e, e, emeğinin üzerine kurulu bir düzen. Bilmekteyiz ki e, emek sömürüsü yerle bir edildikçe, emek sömürüsü kırıldıkça e, sadece emekçiler değil bir bütün olarak bu topraklarda yaşayan bütün halklar aslında özgürleşecek. O yüzden emek ve özgürlük mücadelesini olmazsa olmaz mücadele zeminlerimizden biri olarak görmekteyiz. O nedenle on dört Mayıs'ta emekçilerin e, sandıkta iradesini e, tek adam rejimine, faşizmine karşı göstermesi e, hem emeğin hakları için, emeğin özgürlüğü için, işçilerin özgürlüğü için hem de bu ülkede bütün ezilen kimliklerin özgürlüğü için e, çok kader tayin edici önemli. O yüzden bugün e, Tuzla Tersanesi'ndeki emekçi arkadaşlarımızla birlikte olmaya karar verdik. E, hayatı her zaman üretenler örgütledi, üretenler yönetsin diyoruz.
Bir şeylerin daha yani kazanç olarak çalıştığımız hak ve hukukumuzu sağlayacak yeni bir düzen istiyoruz. Sosyal haklarımızın biraz daha iyileşmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yıllık izinleri olsun, ondan sonra banka promosyonları falan olsun. Var, bazı eksiklerimiz var. Toplum olarak adaletli bir e, gelir düzeyi olması lazım. Yani zenginin zengin olması, fakirin gittikçe fakir olmaması, bir düzenin olmasını istiyorum. Yani bunu aşikar görüyoruz. Ay sonunu zor zor getirebiliyoruz. Yani aç kalmıyoruz ama çok da tok değiliz. Nasıl değişecek? Direne direne kazanacağız.
Ada hep kendi cebine olsun. Bu da olsun. Bak kim olursa olsun. Ben Tayyipçi değilim. Ha peşine gittim mi gittim. Ama şu son iki dönemdir bu dersi hak etti. Zaten verdik. İstanbul'da, Ankara'da verildi bir kendine gelsin diye. Beni ilçe teşkilat AK Parti'den geçen birisi herhalde. Beni dedim seçimden seçime arama. En son seçim ne zaman geçti? Yedi sene önce. Neredesin şimdiye kadar dedim. Tuttu karşıdan aradı mitinge. Sen kimsin? İşte ben falan. Beni seçimden seçime arama. Seçim arasında düzen... Bak bu değil. Kim olursa olsun. Gelin milletin derdiyle dertlenin ya. Aç kal. Al milletin aldığı asgari ücreti sen de al. O da o da ikisi de. Sen de al bana, bana verdiğin asgari ücreti. Hepsi bak bunu demiyorum. Hepsi. Başa gelen herkes yerel yönetimlerle. Benim verdiğin asgari ücreti sen de al. Geçinebiliyorsan bana daha senin aldığından daha aşağı ver. Milletin derdiyle dertleneceksin. Kendi derdinle değil. Burada seçimi kurtardın, kazandın, gitmeyeceksin oraya. Unutmayacaksın millet arkaya. Seni oraya getiren bu millet, bu halk. Unutmayacaksınız. Ya kim olursa olsun bak ha. AK Parti, B Parti, C Parti de, şey değil. Milleti unutmayacaksın. Seçimden seçime de hatırlamayacaksın. Eline birer kahve, birer poşet, o kahve götürüyor, o çay getiriyor. Getirmeyeceksin. Bitti, gene geleceksin buraya. Arayıp soracaksın.
İşçiler eee, yani sigortalarını full yatırmasını istiyorlar. Tabii şimdi biz dedim ya taşeron olduğumuz için elbet mesela full çalışmamız lazım. Bir ay yani gitmediğin gün sayılmıyor zaten. Ne sigorta yatırılıyor ne e, yevmiye sayılıyor. Ve bir ay full çalışmadığın zaman da asgari ücretine denk gelmiyor bu. Asgari ücretin bile denk gelmez yani. Full çalışmamız lazım. İş güvenliği mesela daha çok alınması gerekiyor tersanelerde. Kazalar daha çok yani oluyor her her ay en az bir kişi ölüyor, iki kişi ölüyor yani tersanelerde. Ee, maaşların daha düzgün olmasını istiyoruz bizim ve sigortamızın tam yatırılması mesela gerekli ki ama yatırılmıyor mesela bunlar. Yani bunları istiyoruz biz. Ağır iş, ağır sanayi işidir mesela ama geçilmiyor. Sanayiden çıkartılmış bunlar. Yani normal görülüyor şu an. Halbuki dünyanın en ağır işidir sanayi. Yani sanayidir. Tehlikelidir. Tersane işi çok tehlikeli yani. Ee, dediğim gibi yani sabah evden çıkıyoruz, akşam eve gidip gitmeyeceğimiz belli değil, malum değil yani. E, kefenimiz yani bizim sırtımızda gibi yani öyle söyleyeyim. Tehlikeli bir iştir. Yani bunların e, görülmesi lazım. Ona göre yevmiyeler, maaşlar yani düzelmesi lazım. Sigortamızın daha daha fazla olması gerekiyor yani. Bu iktidarın değişmesini talep ediyoruz, istiyoruz. Değişmesi lazım artık.